Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. En son Brawl Talk'ta bildiğiniz gibi 11. seviye geldi. Artık 10 ve 11. seviyeye tekrar yükseltme yapmamız gerekiyor güç puanları ve altınla. Tabi herkes şu anda hesabını tekrar maxlayabilmek istiyor ve ben de bu videoda sizlere en kolay ve en ucuz şekilde, hatta neredeyse hiç para harcamadan hesabınızı nasıl maxlayabilirsiniz bunu göstereceğim. Bununla ilgili de toplamda 5 tane inanılmaz taktik var. Bu taktikleri tek tek sizlerle paylaşacağım. Bunun gibi daha fazla taktik videosu istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir like atmayı unutmayın. 5000 like'da farklı bir konuda efsane bir taktik videosu daha sizlerle olacak. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bu tür güncel içerikleri de kaçırmamış olursunuz diyelim ve arkadaşlar şu an hemen hesabımıza bir bakmaya başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi ben de Belle neredeyse 11. seviye olmak üzere 3, 6, 7, 8 tane karakterim 10. seviye oldu ve bir tane karakterim de 9. seviyenin üstünde, yani Leon'da artık 10 seviye diyebiliriz. Ve ben bunları yapmak için şimdiye kadar herhangi bir para harcamadım. Nasıl ücretsiz ve hızlı şekilde hesap maxlanabilir hepsini sizlere göstermeye başlayacağım. Bunlardan birincisi arkadaşlar tabii ki de hepimizin bildiği gibi kutu biriktirmemiz lazım. Mümkün oldukça çok. Ben ilk geldiği zaman bu 11 seviye kutularımı açmıştım. Eğer kutularınızı açacaksanız yalnız dikkat etmeniz gereken şey, önce bir tane karakterinizi mutlaka 10 seviye yapın. Çünkü 10 seviye yaptığınızda şurada eşya slotu açılıyor. Bu eşya slotu açıldıktan sonra hem parça hem eşya jetonu çıkıyor. Yani herhangi bir karakterinizi 10. seviyeye getirmeden sakın ola kutularınızı açmayın arkadaşlar. İlk taktiğimiz bol bol kutu biriktirmek ve kutuları açmak. Tabii ki de bu hani Brawl Pass yolundaki, eğer Brawl Pass'iniz yoksa bile ücretsiz yoldaki kutuları mümkün oldukça biriktirmek ve açmak. Şurada da görebileceğimiz gibi güç puanı, altın ve parça %90 ihtimalle zaten kutulardan çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bol bol kutu açarak bütün karakterlere güç puanı kazandırabiliriz. İkinci taktiğimize devam etmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Bu videoda da Yemek Sepeti'nin çok önemli bir özelliğinden bahsedeceğim. Restoran puan ve yorum kısmı arkadaşlar. Ben herhangi bir restoranla ilgili sipariş vermeden önce o restoranın yorumlarına ve puanına mutlaka bir göz atıyorum. Özellikle puan kısmı eğer 9'un üzerindeyse o restoranın genel olarak hem lezzeti hem de teslimatın hızı vesairenin iyi olduğunu düşünüyorum. Yorum kısmına baktığım zaman da oradaki özellikle en beğenilen mesela yemeği hangisiyse restoranın onu falan yazıyorlar. Siz de yazabiliyorsunuz sipariş verdikten sonra. O yüzden yorum kısmını da bir inceliyorum. Aynı zamanda da 7/24 açık restoranlarla birlikte gece bile olsa karnınız acıktığı anda siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Eğer sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağlamış olduğu linke tıklayabilir ve çok hızlı bir şekilde siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Hemen isterseniz videomuza devam edelim. İlk olarak dediğim gibi kutularımızı biriktirdik ve kutulardan mümkün oldukça fazla 10 seviye bir karakter yaptıktan sonra kutuları açmaya başladık arkadaşlar ve bu sayede bütün karakterlerimize güç puanı çıkmaya başladı. Ama benim esas göstereceğim taktik bu değil. Tabii ki de kutuları zaten biriktiriyoruz abi diyen çok fazla arkadaşımız muhtemelen vardır. Ama kutuları açma konusunu 10 seviye bir karakter yapmadan sakın ola açmayın. Çünkü çok önemli bu. O yüzden bu konuyu en başa almak istedim. İkinci taktiğimiz de aslında kulüp ligi ile ilgili arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Supercell aslında 11 seviye ile birlikte kulüp ligini getirdi ki kulüp ligi ile ücretsiz bir şekilde hesap tekrar maxlanabilsin. Tabii ki bu hemen bir hafta iki haftada olmayacak arkadaşlar ama en azından zaman içerisinde ücretsiz bir şekilde maxlayacağız. O yüzden sakin olun, videoyu sonuna kadar izleyin. Birlikte nasıl yapılacağını göstereceğim. Kulüp ligi başladıktan sonra maçlarınızı yaptıkça puan kazanıyorsunuz bildiğiniz gibi ve bu puanlarla da daha sonrasında marketten güç puanı da satın alabiliyoruz ve güç puanlarını satın alın. İlk önce bence güç puanlarını satın alın arkadaşlar. Yani orada tabii işte birkaç tane güzel kostüm de var. Onları da alırsınız ama öncelikle güç puanlarıyla mümkün oldukça en çok oynadığınız karakterleri bir max seviye yapın ya da en azından 10 seviye yapın. Geldik üçüncü ve en önemli taktiğe, yani en önemli iki taktikten bir tanesi diyeyim. Aslında kulüp ligi içerisinde hani güç puanlarını almak da önemli taktiklerden birisi ama şimdiye kadar benim kullandığım taktiği size göstereceğim arkadaşlar. Buna taktik değil de aslında yani zaten markette belirli şeyler var. Şimdi anlatacağım. Şimdi markete geldim arkadaşlar. Bakın ücretsiz jeton katlayıcı vermiş. Şunu bir alalım. Şimdi her gün günlük fırsatlarda güç puanları veriyor. Bazı arkadaşlara bunu mesela bakın şu anda Piper için var bende. Piper'a 1554 altın karşılığında direkt 10 seviye yapacak kadar güç puanı veriyor. Buradaki bütün güç puanlarını alın arkadaşlar. Altınınız tabii ki de varsa. Eğer altınınız yoksa ve bir tane de 10 seviye karakteriniz varsa, yani eşya jetonu falan da çıkabilecek durumdaysa altınınız bittikçe kutularınızı açın. Hani ilk başta kutularınızı hemen açmanızın bir mantığı yok. Önce işte 10 seviye yapın falan diye zaten anlatmıştım. Burada eğer altınınız varsa arkadaşlar kutularınızı boşu boşuna açmayın. Açabilirsiniz yine de. Bence açmayın. Önce buradan gelen güç puanlarını tamamlayın. Neden biliyor musunuz? Şimdi diyelim ki siz kutularınızı açtınız abi. Burada 113 bölü 890 ya şuradaki Piper teklifi. Siz diyelim ki kutularınızı açtınız. Bu 113 bölü 890 oldu 200 bölü 890. Yani biraz daha güç puanı çıkarttınız. Daha sonra bu teklif nasıl gelecek abi? 200 bölü 890 yazacak. Altta da 1554 altın yerine atıyorum biraz daha az altın isteyecek. 1300 altın isteyecek. Yani sizin güç puanını kutudan çıkartmanızın çok bir faydası olmayacak. O yüzden paranız varsa bence öncelikle paranızı tamamen harcayana kadar kutuları biriktirin. Hiç açmayın. Ve burada günlük fırsatlardaki bütün teklifleri mutlaka alın arkadaşlar. Şunların hepsini ben alıyorum. Bunlar çok önemli. Bakın bunları alırsanız çok kolay bir şekilde hesabınızı maxlayabilirsiniz. Bakın şimdi bunu alacağım. Tamı tamına bana 890 olacak şekilde verecek. Mesela dün 2 tane karaktere birden verdi. 2 tane karakterimi direkt olarak 10 seviye yaptım. Bugün de Piper'a geldi abi. Piper'ı yapacağım. Bakın şimdi hemen onu da birlikte yapalım. Bu gerçekten çok önemli. Bu sayede, çünkü bakın şöyle söyleyeyim, bu hesabı tamamen maxlamak için harcamanız gereken para, hani eğer bugün ben maxlamak istiyorum mega kutuyla desek 50 bin liradan fazla para harcamamız gerekiyor. Buna tabii ki de gerek yok. Böyle bir şey tabii ki de yapmayacağız arkadaşlar. Bakın şu anda benim 3, 6, 9 ve bir de hadi Leon'u da sayabiliriz bence. 10 tane karakterim zaten 10 seviye. Diğerleri de kutuları vesaireyi biraz açmıştım. Zaten 9 seviyenin yarısında. Yani biz bunu birkaç Brawl Pass sezonunda max seviyeye çok yakın bir hale bu şekilde getirebileceğiz. Hem kulüp liginden hem de marketten bütün puanları satın aldık. Bir de arkadaşlar sıradaki taktiğimiz de şu. Mesela biraz önce ben Piper için geldi ve Piper için hemen 10 seviye yaptım. Yani yükseltmesini de hemen yaptım. Yükseltmeyi kesinlikle bekletmeyin. Çünkü yükseltmeyi beklettiğiniz zaman bu karaktere yeni bir güç puanı, yani bir seviye atlatacak güç puanı gelmeyecektir muhtemelen. Hani normal ufak güç puanlarından gelir gene markete ama o hani direkt mesela şu an 10 seviyeden 11 seviyeye getirecek kadar bir güç puanı verecek olsa böyle bir şey gelmez. O yüzden de yükseltmelerinizi falan yapın. Ya da mesela karakterleriniz özellikle 9 seviyeye çıkabiliyor durumda ama çıkartmadıysanız mutlaka onları yapın ki arkadaşlar 9 seviyeden 10 seviyeye gelecek olan güç puanı market kısmına, yani şu bölüme gelsin. Bu çok önemli. Normalde çünkü bazı arkadaşlarımız şöyle bir şeye inanmış ve bunu yapıyor. Hani mesela işte 7. seviyede aksesuar, 9. seviyede yıldız gücü çıkıyor ya. 7 ya da 9. seviyeye yükseltmiyor ki yeni karakter çıkmayan karakterler varsa hesapta o çıksın diye. Böyle bir şey yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü bakın burada aksesuarın yıldız gücünün çıkma oranı ayrı, yeni karakterin çıkma oranı tamamen ayrı enderliğe göre. O yüzden hani şöyle bir şey yok. Ben işte aksesuar ve yıldız gücü çıkmasın diye 7. seviyeye yükseltmedim. Direkt karakter geliyor. Tabii ki direkt karakter geliyor ama siz aksesuar ya da yıldız gücü için 7 ve 9. seviyeye yükseltseniz bile eğer yıldız gücü gelecekse yıldız gücü geliyor. Karakter gelecekse karakter geliyor. İkisinin birbiriyle hiçbir alakası yok. O yüzden mutlaka yükseltmelerinizi yapın. Ve son olarak arkadaşlar ben kendi yaptığım bir şeyden daha bahsedeyim size. Özellikle 11. seviye bir karakter yapmak istiyorsanız. Şimdi 11. seviye yaptığımız zaman çünkü ne işe yarıyor onu söyleyeyim size. Mesela ben Belle'e bir tane eşya taktım. Zaten eşyalarla ilgili bir rehber videosu vardı. İzlemediyseniz oradan hangi karaktere hangi eşya takılabilir bunu görebilirsiniz. Burada mesela kalkan eşyası, bir de 11. seviye yaptığım zaman ben buna hasar eşyasını takacağım. Ve bu sayede bu karakteri 1000 kupa seviyesinin üzerine çok daha rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Ben zaten çıkartmıştım gerçi daha öncesinde ama yani 1250 ya da işte kaç kupaya kasmak istiyorsanız 2 eşyalı ve 11 seviye olduğu zaman bunu çok daha kolay yapabilirsiniz. Bunu yapabilmek için de şu anda mesela markete gelen güç puanı teklifleri genellikle 9. seviyedeki karakterleri 10. seviyeye çıkartmak için geliyor. Eğer 10. seviyedeki bir karakteri 11. seviyeye daha uygun fiyatla çıkartmak isterseniz şu markete güç puanı teklifi geliyor ama elmasla. Buradaki teklifleri satın alıp bir ya da iki tane karakterinizi, bakın sakın ola bütün hepsini satın almayın, öyle bir şeye ihtiyaç yok ama mesela işte en çok oynadığınız ve kupayı yüksek seviyeye çıkartmak istediğiniz bir karakter varsa o zaman o karakteri o indirimde elmaslarla teklifi alıp direkt olarak 11. seviyeye kadar çıkartabilirsiniz. Bu toplamda kaç elmas eder? Tam şu anda bir şey söyleyemiyorum ama maksimum 250 ya da 300 elmas karşılığında falan sanırım bir tane 11 seviye karakter yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben şu an için hiçbir kostüm ya da başka hiçbir şeye taş harcamıyorum arkadaşlar. Ben bütün paramı şu anda hesabımı maxlayabilmek için güç puanlarını harcıyorum. Taşlarımı da yine güç puanı teklifleri gelirse eğer belirli karakterlere 11 yani max seviye yapmaya harcıyorum. Onun dışında hiçbir yere elmas harcamıyorum. Bilginiz olsun. Benim öncelikle hedefim hesabı maxlamak. Belki sizin hedefiniz farklı olabilir. Kostüm beğeniyorsanız kostüm falan da alabilirsiniz. Tabii ki Brawl Pass'i alıyorum bu arada. Yani Brawl Pass bu oyunu oynuyorsanız mutlaka almanız gereken bir şey. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir ve faydalı bulmuşsunuzdur dostlar. Eğer faydalı bulduysanız mutlaka aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi 5000 like gelirse çok efsane bir taktik videosu daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar kanala da abone olup bildirimleri açarsanız bu tür güncel içerikleri kaçırmamış olursunuz. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak yine bana destek olabilirsiniz dostlar. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.